Bu kadar çabuk pes edeceğini tahmin etmemiştim. İyi oldu. Direnmenin alemi yoktu.
Ben pes etmedim, vazgeçtim. Direnmek isteseydim hiçbir güç karşımda duramazdı.
Merakımdan soruyorum. Adnan Ziyagil neden yardım etmedi? Pekala verebilirdi bu parayı. Kılını bile kıpırdatmamış. Hayret.
Hiç uğraşma Hilmi Bey. Sen benim canımı yakamazsın. Tamam mı?
Tamam efendim.
Güle güle otur.
Çıkmak için acele etme. Benden sana izin. Kendine başka kapı bulana kadar evimde oturabilirsin.
Sözleşmede görüldüğü gibi ödeme bu tarihte yapılmazsa mallar müvekkilimin üzerine.
Tebrik ederim. Kabullenmeyi bilmek de bir şeydir.
Anladım. Peki bir kopya alabilir miyim?
Yenmek de var, yenilmek de.
Sizin için bir sakıncası yoksa yani.
Tabii.
İyi geceler.
İyi geceler.
Neredeydin?
Çocuklara iyi geceler demeye çıktım. Bülent uyumuştu bile.
Bunu da kapatayım mı?
Yo.
Işık rahatsız ediyor seni. Kapatayım da uyu. Yorucu bir gün geçirdin yine.
Yorgun değilim. Peyker. Efendim?
Bihter, Bihter annem kaza geçirmiş.
Ne?
Ne oldu? Ne oldu Bihter?
Annemin arabası takla atmış. Durumu ağırmış. Çok ağırmış.